Galatasaray sezon başında Napoli ile 75 milyon euro karşılığında anlaşarak Victor Osimhen'in bonservisini almıştı. Nijeryalı yıldızla 30 Haziran 2029 tarihine kadar mukabele yapıldı. Napoli ise bu bölge için Manchester United'dan Rasmus Hojlund'u kiraladı. İki takım arasındaki anlaşmada şarta bağlı zorunlu satın alma maddesi bulunuyor. 44 milyon ödemek zorunda Napoli, Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanırsa 44 milyon euro karşılığında Hojlund'u satın alma zorunluluğu var. Ayrıca Danimarkalı forvet için 6 milyon euroluk kiralama bedeli ödendi. Serie A'da ilk 4 takım Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Napoli şu anda 31 puanla 3. basamakta. Lider Inter'in 33 puanı var. Lig bugün BİTSEYDİ. Eğer İtalya Ligi bugün bitseydi, Napoli 44 milyon euroyu Manchester United'a ödemek zorunda kalacaktı. Serie A temsilcisinin sezon sonunda büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi vizesini alması bekleniyor. 75 milyon euroluk Osimhen satışı bile onların ekonomik sıkıntılarına ilaç olmadı. Napoli farklı satışlar yapamazsa, Hojlund konusunda ciddi sıkıntı yaşayacak.